Geçtik. Burada öncelikli olarak data kısmına geliyoruz. Burada repository alanımız vardı. Repository kısmında burada data source'a öncelikli olarak local için bir interface eklememiz gerekiyor. Burada agent local data source, local data source, aslında böyle bir isim verebiliriz. Source şeklinde bir interface sınıf oluşturduk. Bu interface sınıf içerisinde iki tane fonksiyonumuz olacak. Bunlardan bir tanesi suspend fun, save. Bu aslında DAO sınıfımızda gördüğünüz fonksiyonların kullanılacağı fonksiyon olacağı için iki tane olması normal. Orada da ne yapmıştık? Bir insert yapmıştık. Bir select yıldız from fonksiyonu, bir metot çağırmıştık. Bu da bu şekilde olacak aslında. Bu şekilde kafanızda eşleyebilirsiniz bunları. Şimdi burada save agent data to local, yani locale agent kaydet. Bir de suspend fun, burada get agent data from local. Local'den, yani lokal veri setinden bunu al şeklinde bir sınıf olacak. Burada gördüğünüz üzere bir resource isminde bir sınıfa ihtiyacımız var. Bu resource sınıfımızı şu şekilde burada util içine açabiliriz aslında. Bu sınıfta çok önemli bir fonksiyon sınıf ve sık sık kullanacağız. Şurada resource isminde internette de bulabilirsiniz zaten bir generic class. Şöyle sealed diyeceğiz. Resource class, şöyle generic olması açısından T koyuyoruz. Parantezlerimizi açıyoruz. Ardından val data diyoruz. Data tabii ki de buradaki agent olmayacak. Burada generic bir sınıf olacak. Zaten hangi sınıftan türetiyorsa buradaki kısmı alacak ve biz bir mesaj isteyeceğiz. Bu mesaj da tabii ki de null olabilir. Şimdi gördüğünüz üzere bu class'ımıza sealed class olduğu için 3 farklı class alacak. Birincisi generic bir class olan success. Burada gördüğünüz üzere data şöyle nullable olmayan bir veri dönecek ve resource, şurada sınıf tipimizi verip datayı çağır. Peki de bizim Bekleme aşamasında verilerimizin geldiği kısım olacak. Burada verimiz null olarak gelecek ve resource'la yine aynı şekilde datayı alacağız. Loading durumu bizim progress barlarımızı gösterdiğimiz kısım ve class durumun class error'sa bizim verileri alırken bir hatayla karşılaştığımız kısım olacak. Burada message bir string veri, yani burada kullanıcıya göstermek istediğimiz veriyi alacağız ve tabii ki de data gelmediği için bunu null olarak işaretliyoruz ve ardından resource deyip burada tipimizi ekleyip data, data ve message şeklinde gerekli eklemeleri yapıyoruz. Şimdi artık burada resource'u kullanabiliriz. Gördüğünüz resource'umuz geldi. Bu resource içerisinde ne yapacağız? Tabii ki de bize bir list agent data döndürecek bu sınıf bize. Artık resource'un aslında buradaki tek amacı success durumunda data alacağımız için fazladan sadece nokta data ile fonksiyonu çağıracağız. Biz artık garanti bir şekilde success aldığımızı bileceğiz. Şimdi buradaki data source'umuzu bir de implement edelim. Agent local data source mpl implementation ekledik. Ardından burada agent local data source'u alabiliriz. Burada sınıfımızın gerekli memberları implement ediyoruz. Tabii ki de bizim buradaki local data source implementation'ımız ne alacak? API service değil, bir inject ile DAO'muzu alacak. Inject constructor diyoruz. Burada private val agent DAO. Agent DAO sınıfımızı alacak. API servisimizi remote'da kullanıyorduk. Bizim remote'umuz aslında lokaldeki DAO'muz anlamına geliyor. Çünkü API service get post vardı. DAO'muzda da select yıldız from veya insert metotlarımız var. Burada doğru olan fonksiyonu burada çağıralım. Gördüğünüz save agent database'i. Burada agent listimizi alıyoruz. Ardından burada return kısmında agent data'dan get agent list datayı alıyoruz. Ama bunun tek farkını burada bir resource tipte olduğu için resource nokta success şeklinde sadece burada bir success durumunda verilerimizi döndürmeyi çağırmış oluyoruz aslında. Tek farkımız bu. Şimdi burada oluşturduğumuz sınıfların üretilmesi için bir Hilt modülüne ihtiyacımız var. Burada da tabii ki de sağ tıklıyoruz.
Local data source module şeklinde olarak ne ekliyorduk? Burada module, ardından bir install in singleton component olduğunu her zaman ekliyorduk. Singleton component'in ne olduğunu araştırabilirsiniz. Burada Hilt'e detaylı girmek istemiyorum. Şimdi burada fun ile gördüğünüz bir sınıf fonksiyonu yazmamız gerekiyor. Bir provide ediyoruz. Agent local data source. Gördüğünüz üzere local data source agent DAO sınıfımız burada ekledik. Agent local data source. Agent local data source'umuzu da ekledik. Burada gördüğünüz üzere Agent data DAO'muzu, Agent DAO'muzu önceki sınıfta eklemiştik zaten. Buradan bu üretilecek ve data source'umuz için de zaten implementation, burada agent local data source implementation sınıfımızın içerisine sadece DAO sınıfımızı görüyoruz. Artık gördüğünüz local data source'umuzu çağırdığımızda direkt olarak buradan inject edilmiş olacak çağrıldığı yerde. Bakalım data source'u nerede kullanacağız. Şimdi lokal içinde view'umuza bir adım daha yaklaşmış olduk. Şimdi bunları birleştirmeye geçebiliriz.